Evet. Kalk bakalım. Vakit tamam. Bilal'e gidiyoruz. Bir seçim yaptın. Sonuçlarına katlanacaksın. Kalk hadi. Kalk.
Birsen Hanım, bunu size bırakmamı istediler.
Bu ne Tarık Bey, isimsiz? Şarbon marbon olmasın?
Bir sen. Karşında duracak ne cesaretim var, ne de yüzüm. Seni seven birine ben de seni seviyorum diyemedikten sonra ne desen boş biliyorum. Ne desen ceza. Elimde olsa bütün hayallerini alsam, sarsam, sarmalasam, bıraksam avucuna. Ama yapamam. Özür dileyemem. Affet diyemem. Sana geri dönemem. Senle mutlu olacağımı bilsem de ben sana gelemem. Aşk bir lanetmiş Birsen. Hepimiz lanetliyiz. En çok da ben. En çok ben. Hayat gibi çünkü. Aşk da adil değil. Seni en çok hak edene değil, en çok sefil edene gidiyor yürek. Ama bir kere gitti mi, biri bir kez düştü mü kalbine, nefret et kendinden. Bağır, kız, isyan et, inkar et. Hiçbir işe yaramıyor. İnsan dediğin kusurdan ibaret. Benim kusurum da her şeye rağmen bitmeyen, geçmeyen, söz dinlemeyen aşkımmış. Beni o aşk öldürecek Birsen.
Aşkın özrü olmaz biliyorum. Ama ben tüm kalbimle özür dilerim. Beni sevdiğin için. Ecevit.